Merkür'ün horoskopta bulunduğu burç bizim nasıl düşünüp nasıl iletişim kurduğumuzu anlatır. Merkür Başak Burcu'nda açık sözlü, uyanık, akıllı ve metodiktir. Ayrıntılarla uğraşmayı sever. Kendi yönettiği burçta olduğu için burada güçlü yerleşimdedir. İletişimlerde sözlü veya yazılı ifadeleri kesin ve açıktır. Düşüncelerinde mantıklı ve ölçülü bir karar verme tarzı vardır. Ayrıntılara düşkünlüğü bazen olayların genelini görmesini zayıflatabilir. Günlük yaşamında dar fikirli, ürkek, önyargılı, fırsatçı, doyumsuz, sürekli eleştiren birisi olabilir. Sağlık, hijyen, bilim, araştırma, eğitim, öğretim konuları için Merkür'ün Başak Burcu'ndaki yerleşimi olumludur. İş yaşamında analitik düşünme yapısı, fayda sağlama konusundaki duyarlılığı, pratik bilgileriyle oldukça başarılı olabilir. Merkür Başak Burcu'nda hem kendi düşüncelerine hem çevresine biraz kuşkulu ve güvensiz yaklaşabilir. Bu nedenle de genellikle huzursuz bir zihin yapısı olabilir. Aşırı eleştirel, mükemmelliyetçi düşüncelerini biraz dengelemesi gerekir.
İlk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz